Garip bir kuştu gönlüm yar, elimden uçtu gönlüm. Garip bir kuştu gönlüm yar, elimden uçtu gönlüm. Saçının tellerine de kapıldı düştü gönlüm. Saçının tellerine de kapıldı düştü gönlüm. Aman aman aman, halım yaman vay. Aman aman aman, halım yaman vay. Beklerim erken seni yarı, güller açarken seni. Beklerim erken seni yarı, güller açarken seni. Gel gidelim bahçaya da sen gül kokla ben seni. Gel gidelim bahçaya da sen gül kokla ben seni. Aman aman aman, halım yaman vay. Aman aman aman, halım yaman vay. Suya düştü gülümüz yarı, ötmüyor bülbülümüz. Suya düştü gülümüz yarı, ötmüyor bülbülümüz. Bir kuru sevda yüzünden zaya gitti ömrümüz. Bir kuru sevda yüzünden zaya gitti ömrümüz. Aman aman aman, halım yaman vay. Aman aman aman, halım yaman vay.